Murat'ın ilerleme basamaklarından ikincisini çekiyoruz şu anda. Murat, okumayı seviyor musun?
Seviyor.
Yazmayı?
Seviyor.
Gel bakalım şunu bir okuyalım. Şu neydi? I,
U.
O, Ol.
O. O.
Ha, şu neydi? A. Bu neydi?
A.
S. A da söyle. S.
A.
Sa.
Sa.
Neymiş?
Sa.
Ol.
Ol. Oldu. Sa.
Söyle bakayım. Ol.
O. Sa.
Olsa.
O. Sa.
Bugün bayram olsa. Neymiş?
Bayrak. O.
Olsa.
Sa.
Ha, gel bakalım şimdi. Yaz şimdi şurada. Ol. Yaz bakalım hadi.
Ol.
Hadi. Tamam. Ol. Bir de ayaklı harf yap. Ol. Oku okuya. Neymiş?
Ol.
Yaz. Ol. Oku okuya. Ol.
Ol.
Ol. Yaz.
Ol.
Yaz bakalım. Ol.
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 Ha şimdi sa.
Sa.
Oku okuya. Sa. Oku okuya.
Sa.
Sa. Oku okuya.
Sa.
Hı. Yaz sen yaz.
Sa.
Ben çekiyorum, sen yaz. Sa.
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 Ha.
Yaz şimdi şurayı. Şuraya, şurada, şuradayız, şurada. Sa.
Sa.
Sırayla git.
Tamam.
Sa.
Sa.
Hı. Şimdi olsa ne yazacağız?
O. Sa.
O, şu O'dan başla. O.
O.
Tamam, çizgi çizme. O.
O.
I.
O.
S.
Sa.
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 Söyle bakayım neymiş?
Sa.
<coughs> Sa.
Sa. Sa.
Yaz bakalım hadi.
Sa.
O.
Ol.
Sa. Sa söyle.
Sa.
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 Hadi yaz.
Hatay bölümü de gözüküyor orada.
Hı hı.
Ne?
O. Oku bakalım.
O.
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 Sa.
Sa.
A'nın çizgisini çiz. Ha. Tekrar şuraya geç. O. Şuraya, şuraya.
O.
O. Sa.
Sa.
Sa. Yaz, yaz, yaz. A'sını da yaz hadi. <clears throat> Hadi. Sa.
Sa.
Yaz, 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 yaz hadi. A'nın çizgisini çiz. Şurada. A'nın çizgisini çiz.
A, C, C, C.
Hı. O.
O. Sa.
O. Sa.
Sa.
Sa. A yap. A.
A.
Şurada, şurada, şurada.
Şurada, şurada.
Şimdi Murat'la biz daha önceden A'nın çizgisini çiz. Anlamlı cümle kurmaları üzerinde çalıştık. Yine tekrarlıyoruz. Pekiştiriyoruz şu anda. Hem yazısı gelişiyor hem de anlamlı kelime oluşturma ve bunları telaffuz etme çalışmaları yavaş yavaş gelişiyor. A'nın çizgisini çiz. Sağ.
Sa.
Olsa.
Olsa.
Yarın bayram olsa.
Yani bayram olsa.
Hı. O.
O.
Ha. A'nın o çizgi çizme. O, o, o yuvarlak o. Ol. Sa.
Sa.
Yaz, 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 yaz. A'nın çizgisini çiz. A'nın çizgisini çiz.
C, C, C.
Ha. Ol. Sa.
O. Sa.
Hı. Sa.
Hı. Sen okumayı seviyor musun Murat?
Seviyorum.
Yaz bakalım. Yuvarlak yap. O'ya çizgi çizme. Ona çizgi çizme bak şimdi. O bu, tamam mı? Yuvarlak bu. Ha. I yap şimdi şunu hadi. Ol. Şunu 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 çiz.
Gol.
Ha. Sa.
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 Aferin Murat. A'nın çizgisini çiz şimdi. Anlat bakalım biraz bir şeyler anlat hadi. He?
Anlatacağım. Murat.
Söyle.
Murat Oktay.
Hı. Devam et.
Murat Oktay.
Siz nereliydiniz?
Manavgatlıyız.
Manavgatlı. Burada köyünüz nerede?
Yok.
He? Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Antalya'da.
Hangi mahalle? Dokuma.
Okuma.
Hmm. Evde ne yapıyorsun Murat sen? He?
Oturuyorum.
Başka? Televizyon seyrediyor musun? Televizyon seyretmiyor musun? Oyun oynuyor musun?
Ediyor. Oyun oynayalım.
Ne oyun oynuyorsun?
Oynayacak.
Oyuncak mı?
Hı.
Hayır, neler oynuyorsun yani? Topla mı oynuyorsun?
Atla.
Başka?
Oturan kahvaltımı yapıyor.
Başka?
Genelde izliyor.
Televizyonda izliyorsun.
Hı.
Hangi dizileri izliyorsun sen?
Arka sokaklar.
Arka Sokakları mı izliyorsun? Oo, çok güzel. Hangisini seviyorsun Arka Sokaklar'da? Hangi tiplemeyi seviyorsun? Hangi artisti seviyorsun?
Adanalı.
He?
Adanalı.
Adanalı'yı.
Hı.
Ondan mı izliyorsun?
Hı.
İyi, hadi bakalım. Şimdi yazımıza devam edelim biraz daha, sonra kapatalım. Hadi yaz bakalım şimdi şurayı. Ol. Söyle. Şu O'dan başla. O'dan, O'dan, O'dan.
Oo.
Yuvarlak, yuvarlak, tam yuvarlak. A gibi yapma, çizgi çizme. Ha, ol.
Ol.
Ayağını yap biraz şöyle çevir ayağı.
Tiyatroya götürür müsün?
Götüreyim. Sa.
Sa.
Tiyatroda ne yapacaksın? Sa.
Nabruka.
Darbuka mı çalacaksın?
Ha.
Allah Allah. Darbuka çalmayı seviyor musun sen? A'nın çizgisini çiz.
Seviyorum.
Sa.
Sa.
O seni tiyatroya götüreyim.
O.
Tamam, çizgi çizme. Şimdi L yap. Ol şunu. Ol. Sa.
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 A'nın çizgisini çiz.
Tiyatro kartları da satılıyor mu?
Hı hı. Kartları satılıyor. O. Hadi bakalım. Buraya bak. A çizgi çizme. Ol.
Okul tiyatrosu mu?
Hı hı. Sa.
Açık mı tiyatro?
Açık. Sa. A'nın çizgisini çiz. Sen yazıyı güzel yaz. Sen tiyatroyu güzel çiz. Tiyatroyu götüreceğim. Sa.
Oturacak yer yok mu?
Var. Oturacak yer olmaz mı? Tiyatroda mı?
Ha.
Oho, çok yer var ya.
Televizyon yok mu orada?
Kim?
Tiyatroda.
Ne var? Ne yok mu?
Televizyon var mı diyor.
Televizyonda var. Hepsi var. Hadi şimdi kapatalım. Yazımıza bundan sonra devam edelim. Bay bay de bakalım bir.
Vay vay.
Şöyle güzel elini kaldır.
Vay vay.
Hadi canım. Görüşürüz.